123 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Series X'te abi çok iyi be. Forza Horizon 4 oyun oynayacağım arkadaşlar. Of be of. Sese bak lan arabanın. Evet. Değişik bir ses var arkadaşlar arabada. Şöyle hafif bir ses vereyim. Bu ne lan? Ne biçim bir ses var lan bu arabada? Abi enteresan bir şey bu ya. Tipik Amerikan arabası arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dodge Viper. Sese bak ya. Hırrı hırrı hırrı. Fakat atmosferik sesi muhteşem geliyor. Dur bakayım oğlum bir dakika. Of, arabaya bak be. Sesin güzelliğine bak abi ya. Böyle hırıltılı arabaların seslerine bayılıyorum arkadaşlar. Yavaş. Of be. Ay. İçi nasıl? Bir de içine bakalım değil mi? Oo güzel. Hadi oğlum bir sol çek şunlara. Abi mükemmel ya. En sevdiğim yarış oyunları kesinlikle Forza oyunları arkadaşlar. Abi arabanın şeyini var ya, sürüş keyfini inanılmaz yansıtmışlar ya. Acayip ya. Mükemmel be. Yavaş oğlum, bu ne lan? Oha lan. Hadi be. Önüme nereden çıktı bu dallama ya? Ne güzel gidiyordum ya. Ama sorun değil, değil mi? Şöyle yapalım biraz da.
Abi atmosferik sesini var ya iliklerime kadar hissediyorum ya. Ve şöyle bir ortamda da ne yalan söyleyeyim araç kullanmak inanılmaz keyifli olurdu be, değil mi? Abi sürekli viraj var ya. Bu ne lan? Düz yol yok mu lan? Şöyle basayım. Hadi oğlum şuna bir sol çekelim. Biraz da şöyle içine alalım tekrar. Evet gidiyoruz be. Gidiyoruz be. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu aracı kullanması inanılmaz keyifli be. Araba ne çok süratli ne de çok şey. Yani tam kıvamında.
Her şey surat değil arkadaşlar. Arabadan eğer keyif alıyorsa, yüzünüzü gülümsetiyorsa o araba güzel arkadaşlar. Şu neymiş? Oğlum bir çekilin önümden lan. Muhteşem. Önemli değil be. Önemli değil be. Biraz da şöyle gidelim. Motosiklet modunda gidelim biraz da. Ben şöyle yaptığım zaman, yani şu moda getirdiğim zaman motosiklet modunu keyfi alıyorum arkadaşlar. Abi hava da yağışlı ya. Çekil lan önümden bir lan. Çekil lan bir önümden. Sen kimsin lan Dodge Viper'ı gezeceksin, geçeceksin. Abi şurada da iyi gidiyor be. Abo. Yoldan çıktım ama yine önemli değil. Abi çok keyifli lan. Şuna bak abi ya. Hadi be. Hiç olmayan bir şey yaptık abi. Arabayı devirdik ya. Şu da Jaguar mı? Evet. Jaguar'a benziyor değil mi? Çekil lan. Evet arkadaşlar. Şuraya girmeme gerek yok. Arabayı şöyle park edeyim. İşte görüyorsunuz. Yavaş oğlum, sakin. Sakin oğlum. Arabayı biraz yıprattık ama yapacak bir şey yok değil mi?
Evet. Bugün de Dodge Viper'la özel bir seriyle turladım arkadaşlar. Oyunumuzun adı Forza Horizon 4. Hakikaten o değil de atmosferin o ihtişamlı, muhteşem sesini iliklerime kadar hissettiren bir araba arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz muhteşem bir V8 arkadaşlar. Abi çok güzel araba lan. Evet arkadaşlar. Bu tarz içerikleri sevenler 123 YouTube kanalıma abone olabilir. Başka yayınlarda, videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Forza oyunlarıyla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.